Star Wars Jedi Fallen Order'da önceki bölümde yaşananlar. Engizisyonculardan kurtulan karakterlerimiz Bogano adlı bir gezegene varırlar. Cere buradaki tapınakta eski Jedi düzenini kurmak için gerekli olan bilgiler var diyerek bizi oraya gönderir. Yolda giderken B D bir isimli bir droidle tanışırız. Tapınağa doğru ilerlerken karşımıza çıkan elektrikli tellere ışın kılıcıyla vuran Cal yaralanır. B D birin verdiği sağlık kapsülü ile iyileşen Cal yoluna devam eder. Bir tane mağarada duvarda hareket edebilen yaratıkları hisseden Cal'ın aklına ustasıyla yaptığı eğitim gelir. Böylelikle duvarda koşmayı öğreniriz. Bu yeni öğrendiğimiz yetenek sayesinde mahzene varırız. Mahzende tarama yapan B D bir aradığımız Jedi'nin görüntüsünü oynatmaya başlar. Eno Cordova bu görüntüye erişen kişinin Zeffo'ya gitmesini istediğini söyler. Cal aradığımız kişinin B D bir olduğunu anlar ve onunla gemiye doğru yola çıkar. Gemiye dönerken bir tane Dathomir çizimi görürüz. Zeffo'ların Dathomir'de ilgilendikleri bir şey olduğunu öğreniriz. Gemiye varmak üzereyken bir tane çukur görüp içine atlıyor. İçeride Oggdo Bogdo var. Normal Oggdo'dan iki katı büyüklüğünde. Üçüncü denemede onu hallediyoruz. Orada bir yankı noktası iletişime geçtiğimizde ise Bonkling diye birinin öldüğünü öğreniriz. Bir adet maksimum canımızı arttıran yaşam özü buluruz. Mağaradan çıkarken dönen bir pervane fark edip içine giriyoruz. Burada maksimum gücümüzü arttıran güç özü buluyoruz. Gemiye döndüğümüzde gemidekilere bulduklarımızı anlatıyoruz. Konuşmanın sonunda Zeffo yerine Dathomir'e gideriz. Dathomir'e indiğimiz ilk iş olarak Zeffo'ya geri dönüyoruz. Zeffo'ya vardığımızda fırtına olduğunu fark ediyoruz. Kaptan Greez fırtınada inmemizin pek mümkün olmadığını söylüyor. Cal ise Cordova'nın sözlerini hatırlatarak fırtınanın içine gitmemizi söyler. Kaptan Greez zor da olsa gemiyi fırtınanın içine indirir.
Okay, hold on, hold on, hold on. Huh. Perfect landing. Greasy money, baby.
Uh, but I'm still...
Rüzgardan dolayı iletişim bağlantısının sıkıntılı olduğunu söyleyen Cere, iletişim bağlantısını tamir etmeye çalışır. Cal ise Cordova'nın işaretlerini aramaya çıkar. Gemiden inmeden önce Cere ile kısa bir konuşma gerçekleştirirler.
Information we gather on Cordova and the Zeffo, the closer we'll get to stopping the Empire.
I've heard of ancient cultures, but don't know much about them.
I only knew that Cordova was obsessed with the Zeffo, believing their teachings to be important. I too was intrigued by the mysteries of our galaxy. You better get moving. There's a lot to learn here. Good luck.
Kaptan Greez'in teraryumunu fark ederiz. Teraryumun ne olduğunu sorarsanız taşınabilir bitki bahçesi gibi bir şey. Greez'e neden içinde bitki olmadığını sorduğumuzda ise seni taşımaktan dolayı olabilir mi diye bir cevap alıyoruz. Böylelikle bir tane yan görev başlatıyoruz. Gemiden indiğimizde direkt karşıdaki kapının oraya gidiyoruz ama kapı kilitli. Sol tarafımızdaki mini depo gibi olan yerde bir tane kutu buluyorum. Kutuyu açtıktan sonra ilerliyoruz. Hangarın içinde de kutu ve nakliye kutusu olduğunu görüyoruz. Buradan da bir şey olmayınca yolumuza devam ediyoruz. İleride fırtına askerini öldürmüş iki tane yeni yaratık görüyoruz. Onları kestiğimizde türünün Skez olduğunu öğreniyoruz. Tam bu sırada Cere iletişim bağlantısını onarmıştır. Konuşmanın sonunda yolumuza devam ederken bir kapı daha buluyoruz. Bunu açtığımızda geminin oraya kısa yol açılıyor ve iki fırtına askerinin kendi aralarında konuşmalarına şahit oluyoruz.
Forever? Our duty is to secure all worlds for the Empire. To do that, we have to execute our orders to the letter. Anything less is insubordination. That understood, soldier? Yes, sir.
Canımın az olduğunu fark etmeyip saldırıyorum. Mermileri savuştururken iki tane peş peşe atmaları sonucu ölüyorum. Biraz önce aktif ettiğim kısa yolu kullanarak hemen askerlerin oraya varıyorum. Bu kez günlerini gösteriyorum. Yola devam ederken yeni bir asker türüyle karşılaşıyoruz. Keşif askeri. Elektrikli sopalı fırtına askerleri neredeyse aynı. Mermileri savuştura savuştura ilerliyoruz. Bir meditasyon noktası bulup oyunu kayıt ediyorum ve maksimum sağlığımı geliştiriyorum. Mağaranın içi kapkaranlık. Mağarada ilerlerken iki tane daha yol olduğunu görüyorum. Bir tanesi bariz bir şekilde devam etmem gereken bir yol. Diğeri başka bir yere gidiyor ve belki toplanabilir bir şey bulurum ümidiyle o yoldan gidiyorum ama yine nafile. Hiçbir şey yok. Sadece kilitli bir kapı. Muhtemelen ileride bir kısa yol olarak açılacak. Diğer yoldan yoluma devam ediyorum. Elektrik düğmesini buluyorum ve içerisini aydınlatıyorum. Mağaradan çıktıktan sonra yel değirmeni gibi bir şeyi köprü olarak kullanıp karşıya geçiyoruz. Karşıda keçiye benzeyen bir yaratık var. İlk saldırısını ıska geçiyor ve cal saldırmaya başlıyor. Saldırırken öyle bir vuruyor ki olan canımın yarısını götürüyor. Güçle birlikte kesip yolumuza devam ediyoruz. Fırtına askerlerinin konuşmasına şahit oluyoruz ve imparatorluk yemeklerinin berbat olduğunu öğreniyoruz.
Surprise me? Rations at this posting are terrible.
Askerleri kesip devam ettiğimiz ise değirmen şeklindeki köprülerden yine var. İlk seferde doğru zamanlamayı yapamayan cal ikincisinde de pek başarılı olamıyor ve düşüp ölüyor. Mağaranın girişindeki meditasyon noktasından tekrar başlıyoruz. Hızlı bir şekilde tekrar oraya vuruyoruz. Bu sefer zamanlamaları doğru yapan cal karşıya geçmeyi başarıyor. Bir grup askeri daha kestikten sonra kilitli bir kapıyı açıyoruz. Mağaranın içine kısa yol açılıyor. Yolumuza buzda kayarak devam ediyoruz. Bir tane pervanenin arkasında yankı noktası buluyoruz. Zeffo'lu bir köylünün öldüğünü hissediyoruz. Mağaradan geçtiğimizde ölü bir fırtına askeri görüyoruz. Askeri ölen köylünün öldürdüğünü hissedip yolumuza devam ediyoruz.
The villager was wounded, but he took out a trooper.
Meditasyon yapıp hem oyun kayıt ediyorum hem de maksimum gücümü arttırıyorum. İlerledikçe fırtına askerleri de gelişiyor. Bu kez makineli tüfek ve koruma kalkanlı bir asker denk geliyor. Silahın ısınması sonucu ateş edemiyor ve cal gidip onu kesiyor. Bir imparatorluk üssü buluyoruz. Üstteki kayıt cihazında bir askerin rapor verdiği görüntüyü oynatırız.
You hate it so much, just shoot it. But what if they come up with... In accordance with the Emperor's will, we've occupied Zeffo, redistributing its inhabitants. This planet has failed to yield significant data or relics for Project Augur. Its electromagnetic winds have rendered the bulk of our mining technology useless. Meanwhile, more stormtroopers lose their lives to dangerous fauna. We will not be able to fulfill our directive here. It is my recommendation that we disband the project and leave a token outpost to keep scavengers from stealing our technology.
Üstten çıktıktan sonra hızlı hareket eden pistonları aşıyoruz. Tam buradan geçtikten sonra Cere imparatorluğun yerimizi tespit ettiğine dair bilgi veriyor.
On it.
Halattan sallanarak karşıya geçtiğimizde ise askerlerle savaşmaya başlıyoruz. Savaşın sonunda buzdan kayarak bir mağaraya giriyoruz. Mağaranın sonunda bir açıklığa çıkıyoruz. Tekrardan meditasyon yapıp oyunu kayıt ediyorum. Yetenek ağacından da güçlendirilmiş yavaşlatmayı açıyorum. Bu alandaki keçiye benzeyen yaratıkları kesip başka bir mağaranın içine giriyoruz. Asansörle aşağı inmeye başladığımızda bdone Cordova'nın ses kaydını oynatmaya başlar.
My friend, I believe this to be the earliest Zeffo site we've uncovered yet, despite my reservations. I cannot chase the Bogano Vault from my mind. Its visions shape the direction of an entire culture. I must understand why.
Asansörden indiğimizde temas ettiğimizde patlayan bitkilerin yanından ilerliyoruz. Yanlışlıkla bir tanesine dokunmam sonucu ölüyorum. Oyun keçi benzeri yaratıkların oradaki meditasyon noktasından başlatıyor. Bitkilerin olduğu yere hızlı bir şekilde vurup oraya bu kez ölmeden geçiyorum. Buradaki sikezleri kese kese yoluma devam ediyorum. Avize benzeri yapının üstünde tutunarak karşıya geçiyoruz. Karşıda meditasyon noktasında canımı yeniliyorum. Önümüzdeki topu rüzgar gücüyle yerine oturttuğumuz zaman yeni platform açılıyor ve oradan ilerlemeye devam ediyorum. İlerlerken bazı yerlerde rüzgarı hesaba katarak atlamamız gerekiyor. Bu mekanik biraz olsa farklılık hissettiriyor. Yolumuza devam etmek için rüzgar ile patlayan bitkileri halledip mezar muhafızı ile karşılaşıyoruz. Bu mini boss'u az bir şey zorlanarak hallediyoruz. Rüzgar sayesinde atlayamayacağımız noktaları atlayarak yolumuza devam ediyoruz. İlerlerken önümüze bir duvar çıkıyor. Etkileşime geçtiğimizde cal yine ustasıyla yaptığı eğitimi hatırlıyor ve güç ile ittirmeyi öğreniyoruz. Bu yetenek ile Cordova'nın bulmamızı istediği şeyi buluyoruz.
It stands in the way, becomes the way.
My friend, take a look at the detail on this bark. The distinctive striations. It can only be a wroshyr tree from Kashyyyk. It's time to call on an old friend. If the Zeffo had contact with Kashyyyk, there is a good chance Chieftain Tarfful will know about it.
İttirme sayesinde mezar muhafızlarının çekirdeklerini kısa süreliğine yerinden çıkartabiliyoruz. Böylelikle muhafızları kesmek daha da kolay hale geliyor. Önümüzdeki duvarı ittirip yolu açtığımızda meditasyon yaptığımız yere geri dönüyoruz. Cal'ın güç ile bağlantısı arttığı için daha fazla yetenek öğrenilebilir olarak ekleniyor. Yeni açılan geliştirilmiş kapsülü alıp meditasyonu sonlandırıyorum. İlerideki muhafızları kesip toplarla bulmaca çözmeye başlıyoruz. Tüm topları yerine koyunca buraya inmek için kullandığımız asansörün oraya varıyoruz.
Yukarı çıktığımızda harabelere askerlerle donatıldığını görüyoruz. Askerleri kesip yolumuza devam ettiğimizde kazı alanına varıyoruz. Kazı alanının hemen başında bir yankı noktası buluyoruz. Yankıyı hissettiğimde Subay Crane'in kazı yapan askerlere bağırdığını hissediyoruz.
What is this? Continue excavating. I want rare artifacts, not useless trinkets.
Meditasyon yapıp oyunu kayıt ediyorum. Meditasyon noktasının az ilerisindeki buzun içinden bir yaratık çıkıyor. Yaratığı kesip türünün Jotoz olduğunu öğreniyoruz. Jotoz'un çıktığı yere gittiğimizde ise Subay Crane'in öldüğünü hissediyoruz. En sondaki asansörün beni geminin oraya çıkarttığını görünce meditasyon yapıp gelişmiş güç artışı yeteneğini alıyorum. Meditasyondan sonra geri dönüp gitmediğim yerlere gidiyorum. En sondaki asansöre binmeyip düz devam edersek bir fırtına askeri ve tasfiye askeri ile karşılaşıyoruz. Askerleri kesip toplanabilirleri topladığımızda ciddi bir tecrübe kazanıyoruz.
That's an excellent find. It will need my personal evaluation.
Come back here. So what was in there? Thanks for the help.
Oradaki buzdan kaydığımızda mağaranın başına geri çıkartıyor. İlk asansörü fark etmeyip yoluma devam ediyorum. Yetenek ağacından maksimum sağlığımı geliştirip Jotoz'u tekrar kesip ikinci asansöre gidiyorum. Burada hafriyat ekipmanı, iletişim bağlantısından dolayı açılmayan bir kapı ve göçükte kalmış bir kişiyi hissediyoruz. Buradan ayrılmadan son bir meditasyon yapıp maksimum güç barını arttırıyorum. Gemiye geri döndüğümüzde geminin A T S T tarafından saldırıya uğradığını görüyoruz. A T S T'yi kestikten sonra gemiye biniyoruz.
Nice work out there, kid. Hey, you got some real moves on you. <laughs> Just tell me that this visit wasn't for nothing.
I found the tomb of a Zeffo sage. They definitely used the Force.
An advanced civilization of Force wielders who mysteriously vanished. No wonder Master Cordova became so obsessed with them. What else did you find?
Before they disappeared, the Zeffo journeyed to the planet Kashyyyk.
Oh.
Cordova had a Wookiee friend named Tarfful. Maybe we can find him.
Kashyyyk, I look, things are really bad down there. The, the Empire's muscling in on those Wookiees big time.
Then we better get ready for a fight.
Oh.
I think this lifestyle suits you. Fighting that walker seems to have made you more confident. So, how are you holding up?
I mean, with the Force?
Yes, with the Force. I know you said it could be overwhelming.
Haven't gotten myself killed yet. Rather not talk about it.
Yeah, well, I understand. More than you realize.
Why'd you choose to stop using the Force?
When the Purge started and our clone troops turned against us, my Padawan and I took several younglings and we went into hiding, but we didn't last long. Imperial Patrol was about to discover our location, so I tried to lure them away from my Padawan Trilla. She stayed behind with the younglings, but they caught me. And they tortured me. They wanted to know about the others and how many were left, but mostly they wanted to know about Cordova and where he went.
But you escaped.
Yeah. It was a prison riot. I saw my opportunity and I took it. But they almost broke me. And I am not the same as I was, Cal.
Your Padawan. Did she survive?
No. But that's why we can't give up. We can't let the sacrifice of those closest to us be for nothing.
Karakterlerimizin konuşmalarının sonlarına gelirken metninin bin iki yüz altı sözcükten oluşan bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.